Işını gösteriyordum en son. Gösterirken A B ışını demek için A'nın sınırlı, B'nin sonsuza uzadığını ifade eder. A B ışınını yine A'nın sınırlı, kapının kapalı, B'nin sonsuza doğru uzadığını ifade eder. Arkasından geldim. Bir noktadan başladı. Sınırsız uzayan bir ışın çizdim. Arkasından geldim. Şöyle üç tane, dört tane nokta aldım. Bu noktaları birleştirdiğimde bir doğru üzerinde olduklarını gördüm. Bu A, B, C ve D noktaları doğrudaş noktalar diye isimlendiriliyor. Aynı doğru üzerinde oldukları için. Aynı şekilde e, doğrular için de şöyle bir durum var. O da şöyle bir doğrum var. Bir tane daha var. Hatta bir tane daha şöyle. Aynı nokta üzerinden geçiyorlar. Oklarımı çizdim. Aynı nokta üzerinden, örneğin D noktası üzerinden geçen E, F ve G. E, F ve G kesişen doğrular oluyor. Temel geometrik kavramlar bu kadar. Bunun üzerine şimdi başka bir şey vereceğim.